Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Bayram. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber spintires mudrunner serimizin onuncu bölümünü çekiyoruz. Dilerseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde final bölümümüzü yapıyoruz. Son bölümümüz. Bu bölümümüzde arkadaşlar yeni bir haritada ama bir önceki bölümdeki modumuzun aynı modla devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar gidip şuraya şu istasyondan e, şey alacağız. Daha sonra da şu kereste fabrikasına şeyimizi yapacağız. Teslimatımızı yapacağız ve e, bu haritamızı bitireceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olur. Serimiz güzeldi. E, ben eğlendim. Bir beş altı tane haritamızı bitirdik arkadaşlar. Çok güzel bir e, oyun oldu. Ben sevindim yani. Güzel bir seri olmasına sevindim ben. Şöyle bir devam edelim arkadaşlar. Tomruk istasyonumuzdan odunlarımızı alalım. Daha sonra da şeyimize teslim edelim. Ee, videomuzu ve serimizi aynı şekilde bitirmiş olalım arkadaşlar. Birazcık sakin ol. Allah Allah Allah. Oyun dondu. Evet. Git oyun, lazımsın sen bize. Şöyle dört puanlık yük alabiliyoruz en fazla arkadaşlar. Böyle geldiğimiz yerden gidelim. Çünkü e, şeye Tomruk istasyon şeye kereste fabrikasına anca oradan ulaşabiliyoruz. Gel geriye. Bu arada arkadaşlar e, halen kanalımıza abone olmayanlar varsa e, bizi üzmesinler. Onlar da ailemize katılsınlar. E, kanalımızı büyütelim. E, videomuzu beğenelim. Daha sonra yorumlarınız da varsa veya görüşleriniz varsa, önerileriniz varsa serimiz bitti bakın. Ee, bir seriyi bitirdik. Başka bir seriyi hiç durmadan hemen e, başlamamız gerekiyor. Hangi seri olmasını istiyorsanız o serinin e, şeyini yazabilirsiniz. E, yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Veya ben ne yapayım? Anket yapayım. Durun. E, sağ üst köşeye bir kart karttan arkadaşlar ankete ulaşabilirsiniz. E, anketten şey yapacağız. Hangi serinin olduğuna siz karar verin arkadaşlar. Bu arada araç zorlanıyor galiba. Onu unutmadan e, herhalde yaparım yani, unutmam onu.
Şöyle bir gaza basalım hızlı bir şekilde teslimatımızı yapalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu modumuzun linkini hem bir önceki bölümün altından açıklama kısmından hem de bu bölümün alttaki açıklama kısmından bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben koymaya çalışıyorum mod linklerini. Çünkü bazı arkadaşlar oynamak istiyor beğenip onlara şey yapıyoruz. O yüzden dolayı bas gaza babacım. Hiç durmak yok. Bu arada şu modun linkini de koyacağım. Onu da oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Onu da az sonra gösteririm. Ben bu seride eğlendim yani. Ee, diğer serinin şey spin normal Spintires'taki gibi bayağı güzel bir seri oldu. Onda biraz şey olmuştu sadece. Neydi onun adı? Mod yükleyemediğimiz için ona ya da ben bilmediğim için e, misal buna mod yükleyebiliyoruz. Sıkıntı olmuyor o yüzden dolayı. Yani oyun bitse bile, oyun bir şekilde tükense bile modlarla e, ek ek araçlar falan yükleyebildiğiniz için harita da yükleyebiliyorsunuz. Sıkıntı olmuyor yani o yüzden dolayı. Bas gaza babacım. Hemen teslimatımızı yapalım. Şöyle zaten asfalt yollardan gidiyoruz bu sefer. Bu araç bayağı güçlü. Yani sevdim ben bu traktörü. Bayağı iyi bir mod yapmışlar. Güzel, profesyonel olmuş. Zaten ben sevmediğim modu size önermiyorum. Sevmediğim modu da oynamıyor, oynamıyorum yani. Güzelse, ben beğeniyorsam oynuyorum, yoksa sallamıyorum zaten. Şöyle sağ tarafa girişimizi yapalım. Heh, çamur kısmına geldik. Şöyle bas gaza babacım. Bekleme yapma. Oo.
Şöyle köprüyü bir an görmedim ama ha. Gidiyorduk. En sinir olduğum şey e, videodayken aracın şeyi devrilmesi. Yani deli oluyorum ona. Ne yapalım biliyor musunuz? Şu aradan giriş yapmaya çalışalım. Aynen. Şu aradan giriş yapmaya çalışalım da orada pek tekin değil gibi ama ben oradan karşıya nasıl geçeceğim? Oo, köprü varmış orada. Bizim o köprüye çıkmamız lazım. Şöyle bir duralım. Nasıl yapacağız o işi? Bir dakika şuraya. Daha sonra şöyle. Gel geriye. Bir adım daha. Hadi. O birazcık hasar yedik. Birazcık daha ileriden gidersek daha kolay ulaşabiliriz sanki. Vallahi buralardan mümkün değil gibi ama şuradan acaba şöyle Şöyle şuradan belki ancak. Biraz manyaklık yapıyorum biliyorum ama birazcık test edelim yani aracı. Hem modu test etmiş oluyoruz. Bas gaza abicim. Hadi babacım. Yaparsın sen. Aslansın. Evet, gördünüz mü? Sıkıntısı yok işte. Bence kanıtladı diye düşünüyorum. Ben olsam indirir oynardım ya. Hayır işte, hayır, bundan bahsediyorum. Hayır ya. Ha. Arkadaşlar ben buraya gelip geri devam ediyorum. Yine aynı şey oldu. Hayır ya. En sevmediğim şey arkadaş. Ah. Hep benim başıma geliyor. Ya Rabbim. Kur, Allah belasını versin. Kur ya. Arkadaşlar ben yükü alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Aynı yerimize geldik. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde şunu devirmeden artık götürmek istiyorum. Allah Allah Allah. Oyunu oynamayı unutmuşsun ya. Ne oluyor bana? Dedim ya işte, devrilince sinir oluyorum diye. Devrilince videoyu çekesim gelmiyor. Daha sonra bilgisayarı kırasım geliyor. Garip garip şeyler oluyor. Yani kardeşim nerede bu? Tövbe estağfurullah. Gel geriye.
Dönmüyor da zaten araç. Ne garip bir arabasın sen ya. Gir ya, gir şuraya. Ha, teslim edelim de gidelim artık. Arkadaşlar ben şu araç herhalde açık. Ee, ben bir arkadaşlar şeyi alıp geleyim. Neydi onun adı? Ee, S S'i bir alıp geleyim şey için, thumbnail için. Ee, daha sonra da teslim edelim. Böylelikle de videomuz artık yavaş yavaş sonuna gelmiş olalım arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi e, şu yükümüzü boşalt diyelim. Yük puanımız boşaldı. Gördüğünüz gibi burada dört ve sekiz olarak gözüktü. Bir kere teslimatımızı yapmış olduk arkadaşlar. Birazcık şu aracımızla dolaşalım isterseniz. Geceyi atla diyelim. Evet. Bu aracın linkini de aşağıya bırakacağım arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, bu serimizin artık sonuna geldik yani. Araç dehşet ya. Baksanıza. Hmm. Hmm. Bu da yani bunu gerçekte sürdüğünüzü düşünsenize bayağı esnek filan ya. Yapan arkadaş bayağı iyi yapmış bunu. Evet. Motorunu durduralım. Sesi biraz gitsin. Evet arkadaşlar, serimizin sonuna geldik. Son videomuzdu bu. Ee, arkadaşlar halen kanala abone olmayanlarınız varsa e, kanala abone olabilir. Bildirimleri açabilir zil tuşuna basarak. E, videoyu beğenebilir, paylaşabilir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Ee, sağ üst köşeye anket koyacağım. Anketten şeye ulaşabilirsiniz. E, hangi seriye karar vereceğinizi e, oradan bakabilirsiniz. Şey e, seçebilirsiniz. Veya yorumlar kısmına da yazsanız oluyor arkadaşlar. Her türlüsü bana uyar. Çünkü yorumlara da dikkat ediyorum. Evet arkadaşlar, bir sonraki başka bir seride görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.